Kabul veya ret, Mesih'in tanrılığı mesajı ya kurtarıcı imana ya da kurtuluş öyküsünün tamamen reddine yol açtığında şaşırmamalıyız. Bu ilke pek çok açıdan Yuhanna İncil'inin bütününden gelmektedir. Çünkü tüm İncil boyunca kabulün arttığını ve reddetmenin yoğunlaştığını görürsünüz. Daha önceki öykülerde bunun örneklerini görmüştük ama kör adamın öyküsünde birçok açıdan göreceğiz. Bazıları buna tüm Yuhanna müjdesinin bir dokuması der. Çünkü Yuhanna müjdesinin tüm öğelerinin bu öyküde bir araya geldiğini göreceksiniz. Şimdi bu hikayeye bir göz atalım. İşte mucize. Oradan geçerken doğuştan kör bir adam gördü. Bence bu olayın İsa'nın Ferisilere Tanrı olduğunu söylemesinden sonra gerçekleştiğine dair kanıtlar var. O, ben benim dediğinde onu atmak için taş topladılar ve o kalabalığın arasında kayboldu. Ki bu başlı başına bir mucizeydi. Yani onların ellerinde taşlar vardı ve İsa birdenbire ortadan kayboldu. Daha sonra şehrin kenarında ortaya çıkıyor ve kör doğmuş olan bu adamı görüyor. Bence bu devamlılık için bazı kanıtlar var. Öğrencileri İsa'ya, "Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör doğdu? Kendisi mi yoksa annesi babası mı?" diye sordular. Şimdi bir an için düşünün. İnsan doğmadan önce işlediği bir günah yüzünden nasıl kör doğabilir? Gördüğünüz gibi zaten reenkarnasyonla uğraşıyorlardı. Bu Ferisilerin Yahudi teolojisine girmeye başlamıştı. Bu yüzden sorularına bunu da ekliyorlardı ve İsa şöyle yanıt verdi: Ne kendisi ne de annesi babası günah işledi. Şimdi orada oturduğunuzu ve kör olduğunuzu hayal edin ve dileniyorsunuz. Ve bu arada dini liderler tarafından işlediğiniz ya da ailenizin işlediği bir günah yüzünden kör olduğunuz söylendi. Tam olarak ne yaptıklarını daha sonra göreceğiz. Çünkü bu hikayede ortaya çıkıyor. Orada oturuyorsunuz ve birden karşınıza bir adam çıkıyor. Onu göremiyorsunuz, yalvarıyorsunuz, durduklarını duydunuz, diyaloğu duydunuz. Kim günah işledi? Bu adam mı yoksa ailesi mi? Ve sonra şöyle diyen bir ses duyarsınız. Ne bu adam ne de ailesi günah işledi. Sana ne olacak? Dinliyorsun. Kulaklarınız iyi. İşitme duyusu körlerde gelişir ve İsa bunu biliyordu. Bu adamın her sözü duyduğunu biliyordu. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör doğdu. Başka bir deyişle burada söylediği şey şudur: Ben insan kaderinin ve hatta talihsizliğin efendisiyim. Ve İsa devam eder. Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor, o zaman kimse çalışamaz. Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim. İsa neden gündüz, gece ve ışık sözcüklerini kullandı?
Eğer kör biriyseniz gecenin ne olduğunu bilirsiniz. Karanlığın ne olduğunu biliyorsunuz çünkü hiç ışık görmediniz. Birinin ben dünyanın ışığıyım dediğini duyduğunuzda kulaklarınız dikilir mi? Gece ile aydınlık arasındaki farkın ışık olduğunu biliyorsunuz. Bu size algılama, görme yeteneği veren şeydir. Ve bu 24 saatlik gün içinde hem karanlığın hem de aydınlığın olduğunu biliyorsunuz. Ve işte ben dünyanın ışığıyım diyen adam. Gördüğünüz gibi İsa bu sözleri onun içindeki inancı ateşlemek için kullandı. Öğretilenlere rağmen başına iyi bir şey gelebileceğine inanıyordu. Günah yüzünden bu durumdaydı. İsa bunları söyledikten sonra yere tükürdü. Dinliyorsunuz, neler olduğunu biliyorsunuz. Tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü. Vay canına, ne hissediyor ve ne düşünüyorsun? İsa bunu söylediğinde git Şiloah havuzunda yıkan dedi. Şiloah gönderilmiş anlamına gelir. Siz de tam olarak bu adamın yaptığını yapacaktınız. İşte İsa sizin beklentinizi ve bir şeyler olacağına dair inancınızı geliştirdi. Adam gidip yıkandı, gözleri açılmış olarak döndü. Şimdi ne oldu? Geri döndüğünde komşular çok mantıklı bir soru sordular. Ne oldu? Gözleri nasıl açıldı? Cevabına dikkat edin. Ben buna adamın ilk yanıtı diyorum. Adam İsa'yı aradı diye cevap verdi. İsa hakkında bildiği tek şey buydu. İsa adındaki adam çamur yaptı, gözlerime sürdü ve bana Şiloah'a git ve yıkan dedi. Gidip yıkandığımda gözlerim görmeye başladı. Komşular bir yanıt verdiler ve şöyle dediler: Peki nerede o? Bu arada bu soruyu sormuş olmalarının nedenlerinden birinin İsa'nın Yeruşalim'de olduğunu duymuş olmaları olduğunu düşünüyorum. Onu taşlayacaklardı ve aniden ortadan kayboldu ve Yeruşalim'in kıyısında ortaya çıktı. Böylece onu Ferisilere getirdiler. Onların ilk tepkisine dikkat edin. Bunun üzerine Ferisilerden bazıları bu adam Tanrı'dan değildir dediler. Çünkü Şabat gününü tutmuyor. Ama başkaları günahkar bir adam nasıl bu tür belirtiler gerçekleştirebilir dediler. Böylece aralarında ayrılık doğdu. Bu belirtileri gördüklerinde dini önderler arasında ilk kez bir bölünme yaşanmıyordu. Eskiden kör olan adama yine sordular. Senin gözlerini açtığına göre onun hakkında sen ne diyorsun? Ve verdiği yanıta dikkat edin. Adam o bir peygamberdir dedi. Bundan hoşlanmadılar. O bir peygamber olmalı. Peki orada ne oldu? Onun kör olduğuna inanmadılar. Ailesini aradılar. Ne dediler? Evet, bu bizim oğlumuz. Kör olduğunu biliyoruz. Şimdi ise görebildiğini biliyoruz. Sonra dediler ki ama nasıl görmeye başladığını bilmiyoruz. Ve bu bir yalandı. Çünkü Yuhanna bize İsa'nın Mesih olduğunu itiraf eden herkesin havradan atılacağını söyler.
Bu yüzden korkuyorlardı. Ferisiler onun gerçekten bu oğul olduğunu öğrendikten sonra geri döndüler. Kördü, şimdi görebiliyor. 24. ayette okuyoruz. Eskiden kör olan adamı ikinci kez çağırıp Tanrı hakkı için doğruyu söyle dediler. Biz bu adamın günahkar olduğunu biliyoruz. Ve bu zamana kadar bu adam biraz rahatsız oldu. Çünkü az önce yalancı gibi davranıldı. Bunun cevabını da görebilirsiniz. Onun günahkar olup olmadığını bilmiyorum diye cevap verdi. Siz dindar adamlarsınız. Bunu bilmeniz gerekir. Bildiğim bir şey var. Kördüm, şimdi görüyorum. Peki Ferisiler ne yaptı? Geri dönüp ona aynı soruyu sordular. Yapabilecekleri tek şey ya kabul etmek ya da geri dönüp baştan başlamak. Ona dediler ki bak, bu adamın nereden geldiğini bile bilmiyoruz. Ve bu önemli bir itiraftı. Ve ne olduğuna dikkat edin. Adamın üçüncü tepkisi şaşılacak şey. Ve bu noktada sanırım bıçağı biraz sokuyor ve büküyor. Şaşılacak şey, onun nereden geldiğini bilmiyorsunuz ama gözlerimi o açtı ve bir açıklama yapar. Tanrı'nın günahkarları dinlemediğini biliriz ama Tanrı kendisine tapan ve isteğini yerine getiren kişiyi dinler. Değil mi? Bize öğrettiğin şey buydu. Doğru değil mi? Ve sonra şöyle devam ediyor. Dünya var olalı bir kimsenin doğuştan kör olan birinin gözlerini açtığı duyulmamıştır. Doğru mu? Tarihte bunu yapan herhangi biri hakkında bilginiz var mı? Adam sadece görebilmekle kalmıyor, aynı zamanda burada neler olup bittiği konusunda aydınlanmaya başlıyor. Ve sonra şu sonuca varıyor. Eğer bu adam Tanrı'dan olmasaydı hiçbir şey yapamazdı. Burada bu iki önerme doğruydu ve sonuç da doğruydu. Eğer bu adam Tanrı'dan olmasaydı hiçbir şey yapamazdı. Bu noktada günah yüzünden bu durumda olduğu fikrini nereden edindiğini biliyoruz. Ona dediler ki günah içinde doğdun ve bize mi öğreteceksin? Ve onu havradan attılar. Ailesinin korktuğu şey de buydu. İsa adamı kovduklarını duydu. Onu bularak sen insanoğluna iman ediyor musun diye sordu. Adam şu yanıtı verdi. Efendim, o kimdir? Söyle de kendisine iman edeyim. Sanırım satır aralarını okuyunca sesi tanıdı ama İsa'yı görmemişti. İsa onu gördün diye cevap verene kadar. Ben burada duruyorum. Şimdi seninle konuşan odur ve verdiği cevaba dikkat edin. Rab, iman ediyorum dedi ve ona tapındı. Burada büyüyen inançla birlikte büyüyen bir inançsızlık var. Onun yanında bulunan bazı Ferisiler bu sözleri işitince yoksa biz de mi körüz diye sordular. İsa kör olsaydınız günahınız olmazdı dedi. Ama şimdi görüyoruz dediğiniz için günahınız duruyor. Öyleyse burada olanları özetleyelim. Kendisine ilk sorulduğunda İsa adındaki adam dedi. Ferisi ne dedi? Bu adam Tanrı'dan değil. Bir sonraki itiraf.
O bir peygamber, sana inanmıyoruz, bize doğruyu söylüyor olamazsın dediler. Üçüncü olarak geri geldiler ve dediler ki ne düşünüyorsun? Cevabı şuydu: Tanrı'dan gelmiş olmalı. Gelişimi görüyorsunuz. Bir adam Tanrı'dan bir peygamber ve sonunda inandım Tanrım dedi. Ve burada tanrısal bir ifade vardı. İsa'nın şöyle dediğini göstererek ona taptı. Ben ve Baba biriz. Yani sizde büyüyen bir inanç ve büyüyen bir inançsızlık var. İşte bu yüzden bu öykünün sadece küçük bir resim olduğunu söyledim. Yuhanna İncil'inin tamamından bir kesit. Çünkü bunun birçok farklı sahnede oynandığını görürsünüz. Düşünme ve yanıtlama sorusu. Mesih'in tanrılığı mesajının insanları ne şekilde kutuplaştırdığını, imanı kurtarmaya ya da reddetmeye yönelttiğini gördünüz. Şimdi sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Çünkü eminim bugün üniversite kampüslerinde neler olup bittiğinin farkındasınızdır. Dünyamızda genel olarak neler olup Sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Çünkü eminim bugün üniversite kampüslerinde neler olup bittiğinin farkındasınızdır. Dünyamızda genel olarak neler olup bittiğinin, mucizeleri inkar eden insanlar yüzünden yaşanan kafa karışıklığını göreceksiniz. Ve kutsal yazılarda mucizevi olan her şeyin bir şekilde sadece insani bir olay olarak mantıklı bir şekilde açıklanabileceğini düşünmeye çalışın. Öyleyse bu ilkeyi hatırlayalım. Mesih'in tanrılığı mesajı ya kurtarıcı imana ya da kurtuluş öyküsünün tamamen reddine yol açtığında şaşırmamalıyız.